Evet. <clears throat> Günaydın. Makineye çamaşır koydu. Kız bacım bu ablam gerçekten sabah saat altıda kalktı kız. Maşallah saat on ikide yattı, saat altıda kalktı. Yetti ona. Evet. Bu gece yağmur bekledim ama yağmadı. Ama derenin sesi bana yetti güzel güzel. Derenin sesi. Bugün güneşli hava herhalde bak. Bulutlar aydınlık. Evet, bulutlar aydınlık. Ben biraz daha yatayım. Saat şu an altı buçuk ya. Günaydın, günaydın Murat, günaydın.
Fırat abi için.
<laughs> Murat, tamam günaydın Murat.
Çöloğlu.
İyi misin şimdi?
İyiyim.
İyisin. Dün ortalığı yıktın, yıktın, şimdi iyisin.
He.
Heh.
Günah yazmasın Allah. Küfür söyledi mi onlara için?
Allah günah yazmasın.
Yazar mı?
Yazmasın, dua edelim. Bugün dua edelim.
Et.
Sen de dua et, yazmasın, günah yazmasın.
Ha, küfür söyledim çok.
Çünkü küfür söyledin çok, evet.
Yazmasın. Yazar mı?
Yazmasın. Yazar tabii ama geri almamız gerekiyor.
Nasıl alınır?
Ee, tövbe edeceğiz. Bir daha yapmayacağız.
Nasıl? Tövbe ettim, bir daha yapmayacağım ya Rabbim.
Evet. Bir daha annemi, teyzemi ya da başkalarını üzmeyeceğim de.
Üzmeyeceğim. Fırat abiyi abi olarak gördüm, onu da söyle.
Evet.
Fırat Çöloğlu ulaşsın.
Fırat Çöloğlu'nu ulaşsınlar diye, badi ulaşsınlar diye Murat. Onun akrabası falan varsa mutlu olmak istiyor bak.
Mutlu olmak istiyorum. Onun şeyi kuzeni var. Neydi? Paşan Yılmazel. Ar, şey, hayat bilgisinin ortegası.
Evet. Mutlu olmak istiyor Murat.
Söyle. Sesimi duysun, görüntülü konuşacağım. Bir de fotoğraf çekilmek istiyorum. Giresun'a davet etmek istiyorum. Fırat Çöloğlu'nu. İstanbul'dan sesimi duysun.
Evet. Murat Çöloğlu bu çocuğumuzu, Fırat Çöloğlu bu çocuğumuzu bak duyarsanız sesini duyun.
Fırat.
Sizin menajeriniz çok ayıp etti.
He, vermiyor numarasını yalandan inadına.
Tamam. Ya vermez de o değil. Yani konuşma uslubu uslu, uslubu çok kötüydü uslubu.
Bir de ne dedi? Görüştüremem. He.
Bana e, sen beni zorladın, ben telefon açtım ya, bana davranışı çok kötüydü.
Bunu hiç affetmeyeceğim.
Söyle Fırat.
Kendi yüreğimde, kendi yüreğimde affetmeyeceğim o menajerini. Adı neydi menajerinin?
İbrahim Halil. Halil İbrahim mi öyle bir şey?
Halil İbrahim he?
Ha.
İbrahim Halil mi?
Ha, İbrahim Halil.
Baylı bayanlı eşli, eşiyle birlikte e, eşinin adı neydi? Tuğçe miydi?
Yok o ayrı o ayrı menajerler.
Yok soy isimleri aynıydı ya.
Yok değişik.
Öyle mi? Sen daha iyi biliyorsun, ben bilemiyorum. Neyse
Fırat hakkında çağrı yap, görüşsün.
Murat, Murat biraz rahatlasın diye böyle konuşturdum Murat'ı canlarım.
Fırat Çöloğlu. Onu kafaya taktım.
Tamam.
Dün de yazdım, o ne yazdı biliyor musun? Senin yüzüne kapatan menajer.
Ne yazdı?
Ben konserdeyim. Şey atmış konser şeyini. İstanbul'da.
Kim atmış şunu?
İbrahim Halil. Ben yazdım WhatsApp'tan.
Öyle mi? Ondan haberim yok.
He. Ben de dedim ki Allah bunun hesabını sana, sana sorar dedim.
Çünkü sen, sen,
Hem söz verdin hem caydın dedim.
işte sen ondan delirdin.
Fırat'la görüştüreceğim diye dedin.
Söz ver, vermeyecekti işte. Söz verdiği için oldu. Söz vermeyecekti işte. Haydi neyse.
Allah yakacak dedim ölünce seni.
Tamam. Bak hep saçım çıkıyor diye stresten çıkıyor.
Ha, neden yani?
Stres yapıyorsun kendine. Çok çok takıyorsun. O yüzden saçların çıkıyor. Yani saçım dökülüyor diyor.
Elime geliyor avuç avuç.
He, bak.
Sürekli her gün.
İşte takıyorsun o yüzden.
Çıkması iyi mi?
Ya stres işte. Stresin belli oluyor ha.
Nasıl çıkartıyor saçlarımı bu saç?
Bir gün kel kalırsın böyle, strese girme çok. Hapını da zamanında iç, tamam mı bebeğim?
Ha, sürekli çağrı yap Fırat için.
Tamam ben Fırat için...
Onu sevdim.
Tamam bunu sevdi o. O onu sevdi. <laughs> Ama o, o seni seviyor mu? Bak e, mesela
Ha, Instagram'da ekli, Facebook'ta da.
sen ekledin.
Takipteyim onu.
Sen takiptesin.
Bir de Instagram'dan ekledim.
Ama o bilemez. E, o hani o kadar şey oluyor ya.
Ne?
O kadar yazılan yazılıyor ki ekli de olsa senin kim olduğunu bilemez tabii ki. Biz menajerle muhatap olduk.
İstanbul'da onu...
Menajer bize anlattık derdimizi. Menajer bizi görüştürmedi.
Ha.
Ölümden korkmayan yoktu. Mecbur öleceksin.
Vay.
Tabii yavrum.
Ben istemem.
Sen korkuyor musun ölümden diye. Azrail de gelip <laughs> canımızı Azrail mi alır? O da bir melek. Bu da korkuyor.
Melek mi?
Murat konuşma, korkutacaksın.
Tabii Azrail de melek.
Saati yok derler onun.
Uyuyamayacaksın, sus.
Bak korkuyor korkuyor annen dur.
İnsan bu ölümü tadacaktır.
Evet öyle doğru.
Kur'an'da mı yazıyor, hocalar mı diyor, imamlar, müezzinler.
Kura, Kur'an'da yazıyor yavrum. Kur'an'da yazıyor yavrum, Kur'an'da.
Niye?
Her nefis e, bu ölümü tadacaktır, evet.
Hayvanlar?
Herkes, herkes. Bütün canlılar.
Niye?
E, dünyanın kanunu öyle.
Hiç kimse kalmayacak mı dünyada ve yurt dışında?
E, şimdi bunları geniş bir kapsamda
Murat sus yiğidim.
Türkiye'de.
konuşuruz. Az kahvaltımı hazırlayayım Murat.
Ana.
Geniş bir kapsamda konuşuruz. Seni aydınlatacağım, merak etme bebeğim.
Fırat abiyle.
Öyle herkese konuş.
Tamam, merak etme. Evet ablam e, sabah kalkmış. Sabah mı ya- yaptın bunu, akşam mı?
He sabahtan ha, sabahtan. Açık gelir dinlendikten sonra şey yapar.
Kalkmış he dur. Bunun ağzını bunu mu koyduydun?
He, o.
Hamur yapmış da e, bugün sobayı yakacağız. Kuzeneyi.
He, he.
Ha bir de
Ha buraya da biraz,
Bir de açık
bakkala
ha buraya da
pancar.
uğrayacağım.
biraz aldım böyle.
Kırıntı alacaksın.
Pancar çorbası yapıyorum.
He.
Bakkala uğrayacağım.
Ablam da <coughs> şey yapıyor salatayı. Ablam sabah sabah gitmiş, bu kadar bulabilmiş. Hep uçlarında diyor.
İncir yedi.
Daha depede, ta depede.
İncir yedi.
Depede. He, iki tane incir aldım. Birinin ağzı açılmış hemen. Tek tane. Çok yandın lan yani Esra.
Bak o öldü taksici.
Sanki, sanki parayla olan bir iş gibi.
Ya bizim oğlan takıntılı ya.
Onu demiyorum.
Görüşmek için.
Yok yok onu demiyorum. Ya bir, bir kelime ettirse ne oluyor sanki yani konuştursanız, konuşsanız.
Aşağıda aşağıda. Oh.
Bu hasta bir çocuk işte ortalığı yıktı konuşmuyor diye.
Menajerinin işi öyle.
Bilmiyorlar ki durumunun çocuğun ne olduğunu. Ha bu arada konserdeyim kelimesini.
Ankara'ya şikayet et.
Bu demiş ki sizi Allah yakacak demiş. Ben rahatsızım bana bakmıyorsunuz demiş.
He, bunun hesabını soracak dedim Allah.
Beni görüştüren bunu hesabını Allah sana soracak deyince konserdeyim demiş.
He. Yani görüştürecek anlamına mı geliyor?
Yani gene umutlanma. Onlardan, onlar dünya batsa umurunda değil. Onları para tapıyor, tapıyor para.
Oyuncu menajerleri.
Ya onlar paraya tapıyorlar.
Murat, hoş geldin Murat.
Yani Bunların işi gücü insanlık değil, işi gücü sadece para. O yüzden hiç
Oyuncu menajeri oldu.
hiç şey yapma hani. E, ona göre hiç e, kendini kaptırma, kaptırma.
Bağırmaya çığırmaya ne gerek var? Ne gerek var?
Hani inanma, kaptırma, bir daha görüştürecek diye.
İnsanları rahatsız etmeye ne gerek var ki Murat? Gerek yok.
Sen şeyi tanıyorsun değil mi? Fahri Can'ı, bizim eski evin orada kafeci. Pes kafe.
Bırak ya.
He.
Ona telefon aç da beni Dursun abi gezdirsin genç oğlan. Söyler misin?
Yaşlıyla gezemeyeyim un.
Yok genç.
İlla genç olacak.
Abi olacak genç.
Sen kendin, sen kendin genç zannedin he.
Evet, gençlerle uyuyor kafam.
Öyle zannedin. He.
Söyler misin, telefon numarası var. Sen ara. Fahri Can'ı.
Yavrum ben eli aramayayım, genç menç aramayayım ben.
Yok gence Fahri Can.
Babişi.
Neyse arkadaşın gezdirsin Dursun abi de Murat'ı.
Nevzat köy şey mi bu? Köy biberi mi?
Arabası var.
He.
Arabası var.
Köy biberi mi bu?
Aşağıdan geldim ben kömüre.
He, köylülerden mi aldın oradan?
He, ben ciddi aldım.
He, iyi iyi.
Öyle güvesan yeter gider ya.
Evet evet.
Şeyine, Kemal Kemal.
Sen bana, <laughs> sen bana bir şey ver de e, bir kap ver bir de e, bıçak ver hayatım.
Ne olacak?
Hep deli.
Ha buna koyma adam. Çek çek çek. Teknede şey var altında şurada çek.
Kız anam listir yok mu? Tencereye mi koyacaksın daha bunu?
Kız.
Listir listir ver listir.
İlistir aha.
Ha.
Hı hı.
He, onu yıka da ver bana.
Tamam.
Kız.
Yeteyim mi?
He he.
Tamam.
Allah sağlık versin.
Amin amin. Önemli.
Allah kimseye hasta etmesin.
Önemli.
Amin.
Bak,
Allah sağlık versin.
Allah sabit.
menajerler büyük gönüllü değil mi?
Büyük Allah. Gitme. Tamam.
Ya Murat, e, sana anlatmak istediğimi anlatamıyorum.
Öyle değil mi?
Şimdi anlamıyorsun.
Evet.
Tamam, büyük gönüllü.
<laughs> Bak, ondan değil. Yani e, menajer, ya hiç kimse sanatçısının numarasını sanatçı istemez ki ya da bir insan.
Takmıyor insanı. Oyuncular.
Normal bir insan bile istemez ki bir başkasına verilsin ama burada senin özel çocuk olduğun anlatılıyor. Özel, özel çocuk olduğunu anlatıyoruz burada. Hani ben söylüyorum. Yani zaten Kur'an'da ne yazıyor?
Allah'tan geldik, ona döneceğiz. Haberler öyle yazıyor.
Aynen doğru.
Birisi ölünce.
Allah'tan geldik ona döneceğiz.
Evet, topraktan geldik ona döneceğiz. Toprağa döneceğiz. Allah'tan geldik Allah'a döneceğiz.
Öyle yazmıyor ki toprak.
Allah'tan geldik ona döneceğiz tabii ki yavrum.
Niye öyle? Keşke ölümsüz olsa.
Değil mi dünya?
Niye öyle olmuyor?
Bak e,
Bence insanlar mı yalan, yalan dünya derler. Onun dizisi de var. Sarp Apak oynuyor.
aslında insanlar yalan. Dünya yalan şöyle. Yani e, dünyaya kapılıp, bu dünyaya kapılıp da öbür dünyayı unutmamak lazım.
Hı?
Bu dünya yalan diyorlar. Yani gerçeği öbür dünyada demek istiyor. Gerçek dünya öbür dünyada.
Ta dünyaya gelemiyorlar ki ölenler.
Daha kıyametler kopacak da ondan sonra mantar gibi büyüyeceğiz de.
Ben şeye çok üzüldüm. Doktor vardı Haydar Dümen'e. Koronadan gitti geçen sene.
Hepsini bilir bu Murat.
Ne üzüldüm Haydar Dümen'e, öldüğüne.
Haydar'ı da, dümenini de. Ee, Allah rahmet eylesin.
Koronadan hastanede öldü.
Allah rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun.
Bütün ölenlere rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah.
Esra geldim geldim yetiyle. Kapıyı açtım işte. Yani.
Her yerde sabahın altısında tut sen bana şeyi at. <laughs> Balkonda şey. Makine, çamaşır makinesi. Ben orada uyuyayım. Şar şar makine dönüyor. <laughs> Bu iş yapıyor.
Ee,
Sen sabah iş yapmayı seviyorsun.
ben e, erkenden kalkmak başladım yine de.
Altıda kalkıyor. Ben de uyuyayım. Beni de kaldırıyor ya. <laughs> Bir gün, bir gün yetiyor, bir gün çekerim de.
Ya.
İkinci günü daha uykusuz kalamam mesela. Bu çünkü çok erken.
Evet.
Hatta sen kaçta on ikiye on ikide mi yaptın?
Ben, ben evvelden böyleyim. Ben abi.
Bu benimle sürekli
Ben mi doğuracağım? Tam ben doğurayım.
Oradan bir de in, ufağından bir de şey.
Ne?
Şey yapayım ha.
Ha biber diyorsun. Soğan koyacağım. Ben soğansız yiyemiyorum.
Tamam ufağından al da. Ee, Murat.
Evet, kahvaltımızı da hazırladık.
Murat. Senin leçer bitmiş leçer.
Bol yeşillik.
Leçer bitmiş işte.
Murat'a buraya hazırlanıyor.
Sana leçer leçer hep yiy şunu ha yedi hep yedi.
<laughs> Saçım elime geldi diye yık ye yık ye yık ye yık ye.
Evet ya anam.
<laughs> Murat yeter, o çıktı saç ne kadar.
Tiskiniyim, tiskiniyim ağzıma giderse ekmek yiyince elimle.
<laughs> Yok o gitti ya çoktan.
Kepek var.
Hayatım yarım saattir, yarım saattir yıkayın ha.
Beyaz kepek çıktı.
<laughs> Ay yavrum benim.
Çıktı mı?
Çıktı da gel gel.
Hadi. Biz bunu alalım balkona götürelim.
Murat tavada mı?
Daha yok ki. Hadi gel.
Tamam.
Ben sadece içeri alırım gel. İçerim bitmiş senin. Şimdi ben geldim de. Abi çok basit yerlerini.
Evet, bugün biraz e, bugün e, şu şeyi de Necla ablam çorba pişirecek.
Hep yıkadım hep.
Pancar çorbası mı pişireceksin?
Evet.
He, Necla ablam çorba pişirecek. Murat'ın bir huyu var, başkasının elinden yaptığını yemiyor. Neden Murat böyle dedim. Murat dedim, bizim alttayken dedim, hani biz aynı apartmanda dururken dedim, yiyordun gelip tabak alıp, ha tabak alıp dedim geliyordun bizden öteberi alıyordun.
Her yerim yaş pasta alırdım da.
Hani bir şey var mı, yemek var mı?
He.
Dedim huy değişti diye. O günden bugüne ne değişti dedim Murat'a da. Huy değişti diyor. Huy değişti diyor.
He.
<laughs>
Şey hakkında menajer için.
Yok sen kendin için dedin.
Gel.
Huy değişti, huyum değişti dedin de.
He.
Onu söyledim. Aklı menajer de bunun şimdi yine.
Oyuncu.
Oyuncu, menajer.
Gel gel gel. Gel.
Gücü var gücü.
Dur yeren git. Tamam.
Küçük de ben götürürdüm de.
Yok yok.
<laughs> Ben götürürdüm de.
Ben devamlı götüreyim ha.
He, bu devamlı götürdüğü için ben götürürüm dedi. Şeyde demişler ki oradan poğaça alacağına, şey alacağına kendin yapamıyor musun poğaça?
Ha.
Murat hiç bizim yaptığımız poğaçayı yer mi?
Evet.
Evde yapılanı yiyor mu hiç?
Evet yemez mi?
Başkasının elinden yemiyor.
Ha yemiyor işte yemiyor.
Murat'taki Murat bazı sipariş verdi.
Sen elinden yiyin. Ben sana alışmış.
Murat ben diye bir tek senin elinden yiyeyim diyor annesine.
Sana alışmışım diye.
E bir de kaderden yiyor.
Heh.
Başka kimseden yemez.
Esra senin ekmek aldım bu.
He benim kara ekmeğim o.
Yine her düz ekmek.
Yani çocuğun şeyi bu, aklı bu. Ne değişti o günden bugüne diyorum, huy değişti diyor, huyum değişti diyor.
Evet.
Yani çocuk sert bir şekilde de demedi onu. Beni kırmamak adına dedi.
Ee. Evet evet. Evet, evet. Hasta yapacağız.
Oğlum kim hamuru kim yoğurdu, şunu kim yaptı soruyor biliyor musun? Ben dedim Murat ben yapmadım, annen yaptı dedim. Ben yapmış olsam ne olacak? Yemem, bir tek onunkini yiyorum diyor. Murat dedim niye böyle, daha önce yiyordun ya dedim. Daha önce tabak elinde ne var diye geliyordun ya dedim. Şimdi ne değişti dedim.
Hasta ya.
Huy değişti diye.
Evet.
Huyu değişmiş çocuğun. Ben ona alınmam, kırılmam.
Evet.
Yok. Çok isterdim elimden tüm şeyi yesin. Ama e, çocuğun öyle bir takıntı, çocuğun takıntısı hastası zaten. Takıntı hastası çocuk zaten. Diğer çamaşırları ablam kaldırdı. Şimdi bunu yenisini açtı. Yine makine yıkıyor. Biz kahvaltımızı yapalım.
Gel gel gel.
Evet, sizlere Allah'a emanet ediyorum.
Güneş bayağı güzel oldu dedim ya, bulutlardan anlıyorum ben güneşin olacağını. Evet. Ee, abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunu bilmiyorum ne zaman atarım. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Bunu attığımda mutlaka öbür videoyu atmış olacağım. Akşam konuşma, akşam yaptığımız, çektiğim şeyi, hayatımızdan bir geçiti mutlaka atmış olacağım.
Yiyor.
Ona da bakarsınız, linkini buna bırakırım. Öpüyorum. Allah'a emanet olun. Gözümü de açamayayım. Çok erken kalktım. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Değerli yorumlarınız. <laughs> Ne oldu? Değerli yorumlarınızla bizi mutlu...
Gözümü açalım yine.
Ee, erkenden kalktın <laughs> geldin, gözüm açam.
Bunu alışkın değilsin.
He, evde ortalık kırılıyor, yıkılıyor. <laughs> İnşallah ablam. Uy. Makineyi de gö- götümün önüne açtı. Gözümün önüne açtı habriye. Kulağım hep gürültü duyuyordu. Uyuyamadım da kalktım. Murat iyi, sakinleşmiş ama.
Değil mi?
İlaçtan sonra sakinleşmiş. Ondan sonra şey derdine düşmüş. Acaba günaha girer miyim?
Girdi daha.
Ben dedim günahtan geri çekil. Yani dua et. Bir daha yapmasın diye diyor. Korksun. Onun günahı nerede? Çünkü o, onun aklı öyle, onun günahı falan yok. Ama ben bir daha yapmasın diye tabii ki günaha girdim diyorum. Küfürler falan etti ya. Ha buralarda tepik tepti. <laughs>
Kaynarım, bir kaynarım ben de yakarım çabuğu.
Ne? Biber mi?
Hı. Bir tane yakarım.
Sen tarladan almadın bunu.
Güzel güzel.
Hmm.
Aşağıdan kardan aldım.
O zaman bunun içindeki de yakardır.
Hepsi değildir.
Allah Allah, karıştırdı biberleri galiba.
Hepsi yakmıyor ama. Bir de Esma yakıyor.
He.
Yedin mi pastayı ye. Pastayı ye.
Güzel olmuş mu?
Ha ye.
He. Bana da yedi.
Ekmek
Pastayı tereyağıyla pişirdim. Neden tereyağıyla biliyor musun? Eniştem buzdolabının kapısını açık bırakmış. Kaç gün sonra gelip gördü. Yaptı. Kapattı.
Biraz da kalmıştı vardı orada.
Yumurta bozulmuş. Güya yumurta yapacaktım tereyağda. Ablam öyle deyince hemen kırdım baktım bozulmuş. Yumurta yapmadı. Ondan sonra onun tereyağıyla
Ekmek yap.
Ha bunu yaptık. Ha.
Ekmek kızarttım da.
He. Harika da olmuş.
Ziyan olmasın diye öyle.
Hı hı, ziyan olmasın ya. Harika da olmuş. <clears throat> İnşallah biberli gelmez ağzıma.
İçeride isek daha iyiydi.
Yok, şu anda biberli yok.
Güzel mi?
Hı?
Güneş çok geldi. İçeride isek daha iyiydi de.
Ha, güneş vurdu. Maşallah ya. Güneşe de maşallah.
Hı.
Çünkü bu şeyde bu güneş. Pastırma sıcakları geliyormuş. Ha bunun bu arada şey olduğunu söylediler. Bu telefondan bağlanıyordur ona dediler. Şeyle, Bluetooth'la. Öyle bir şey dediler. Ben bilmiyorum. Ali bir kere gösterseydi yapardı bunu.
Bunu biraz uğraşıyor ya. Aldı daha geri de veremedi. Al getir dedi ama türkü söylüyor diye zorla bulayım diye geri verme.
He.
<laughs>
<laughs>
Ha onu iki söyleyeyim zorla işte buluyor. Seçme türküler yaptırmış ama e, hemen çıkamıyor ki. Öyle basıyor, düğmeye basıyor, basıyor, basıyor uğraşıyor ya.
Bırak. <laughs> Neyse artık ben kahvaltıma devam edeyim. Hoşça kalın.